Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar mobil oyunlar serimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlerle beraber Plants vs Zombies oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunun amacını kısaca anlatacağım arkadaşlar, bilmeyenleriniz için arkadaşlar. Zaten birçok arkadaşım oynamamı istiyordu. Arkadaşlar, bu oyundaki amacımız, bu oyunda türlü türlü zombiler ve türlü türlü bitkiler var. Biz bitkilerin tarafındanız arkadaşlar. Zombilerin amacı ise bizim evimize girip arkadaşlar ev sahibinin beynini yemek arkadaşlar. Ve biz de bitkiler olarak zombi ordusunun evimize girmesini engelleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız, merakla bekliyorum ve oyunumuza giriş yapalım. Plants vs. Zombies yazısı. O arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi oyunun introsu. Evet. Başladık. Bakın oyun böyle. Bu zombilere karşı evimizi koruyacağız. Tabii ki de arkadaşlar sadece daha ilk seviyede olduğumuz için böyle tek bir çizgiden oluyor arkadaşlar. 5 şerit olması gerekiyor normalde. Onlar da ilerleyen zaman, onlar da daha doğrusu ilerleyen seviyelerde arkadaşlar çoğalacak arkadaşlar. Yani 5 olacak onlarda. İlk bitkimiz de Pişotu. Şöyle bezelye atıyor gördüğünüz gibi. Zombiler geliyor şimdi. İlk seviyemiz gayet kolay olacak. Haydi gelin bakalım. Şurada gördüğünüz gibi gösterge var. 75 yazıyor. Bakın 100 oldu. Bitkilerin altında yazan sayılar satılış fiyatımız. İşte o satılış fiyatında güneşlerle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi her güneş 25 para yerine geçiyor. Bunu almak için de 100 güneşe ihtiyacımız var. Şu an 50 güneşimiz var. Ve sonuncusu öldürdük. Ve bitki kazandık. Oyunda bazı, evet, şöyle giriş yapalım. Arkadaşlar ikinci seviyedeyiz. Bakalım burada neler olacak. Daha zorlaşır diye tahmin ediyorum. Ne diyordum? Arkadaşlar oyunda bazı seviyeleri geçtiğimiz zaman bitki kazanıyoruz arkadaşlar çoğu seviyede. Evet, bu bitkimiz bize güneş veriyor. Evet, güzel. Paramız artacak şimdi.
O zaman bu bitkilerimizi koruyacağız. Çünkü ayçiçekleri bize para veriyor. Aslında güneş veriyor da yani biz ona kısacası para da diyebiliriz. Ve bakın bölüm geçtikçe çoğalıyordan kastım bu işte. Bakın böyle bu çimenli alan ilk bölümde geçen birdi ama şimdi 3 oldu. Evet, zombiler. Bak bak bak, hemen oradan geliyor, görüyor musunuz arkadaşlar ya? Akıllı. Oraya bitki koymadım ya. Şimdi koydum, ne yapacağım? Evet. Kolu koptu, hadi. Ölecek. Hadi. Ve öldü. Bir tane daha koyalım şöyle şuraya, avantaj olsun. Daha yaklaşamadı arkadaşlar. Daha zombi ilk kareyi geçemeden şey yaptı. Öldürdük onu. Şimdi ilk seviyeler yani bayağı kolay seviyeler. Toplamda 5 tane seviyemiz var. Bunlar sırasıyla bu seviye yani bahçe, gece, havuz, sis ve çatı olarak geçiyor arkadaşlar. O zombiler çoğalacak diyor. Hadi hayırlısı bakalım. Finale geldik. Bayrak tutmuş bir de. Öldüreceğim sizi der gibi, yiyeceğim o bitkilerinizi de beyinlerinizi de der gibi bayrak tutmuş. Evet. Bunu da kazandık. Ve kiraz kazandık gördü. Gördüğünüz gibi bu seviyeden de. Ve bakın bu seviyede daha ilginç zombiler geliyor. Seviye atladıkça sadece zombiler de değişiyor. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Siz bu oyunu oynadınız mı ve bu oyunda nasılsınız arkadaşlar? Yani ben de iyiyim aslında arkadaşlar da, yani siz gene de taktikleriniz varsa bunu da yorumlarda yazabilirsiniz.
Evet, geliyor. Hadi bakalım. Onların zombileri mi daha güçlü? Bizim hadi bezelyemiz mi daha güçlü? Hadi. Hadi öl. Ay, öldü be, işte bu. Evet, şöyle. Bakalım. Evet, bu da öldü. Bunu da koyalım. Hadi biraz daha hızlı. Arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim bu oyunla alakalı. Bu oyunun bir de ikinci oyunu çıktı. Arkadaşlar bu oyun bitince arkadaşlar, bu oyunu bitirince şeyi de oynayalım mı arkadaşlar? Plants vs Zombies'in ikinci oyunu da oynayalım mı? Ve Plants vs Zombies'te gerçekten nasılsınız arkadaşlar? Bunu da yorumlarda bekliyorum. Çünkü gerçekten merak ettim yani. Ve evet, kafasındaki şey de düştü. Hadi ölecek. Yamuluyor bir de, cadı şapkasına benziyor. Kafasındaki şeyi de bilmeyenler için söyleyeyim. Hani yol kenarlı yani hani girileme omez olduğunu belirtmek için koyuyorlar ya, hani koni şeklinde, adını unuttum. Neydi? İşte ondan koymuş kafasına şapka gibi. Arkadaşlar şimdi size zombinin beyninin olmadığını arkadaşlar 5 saniyede arkadaşlar direktmen kanıtlayabilirim şimdi. Bir dakika. Önce bir şey olsun. Finale gelelim. Evet. Sayın Zombi Bey, acaba neden kendinizi korumak için bir şey yapıyorsunuz, şapka takıyorsunuz kafanıza? Şapkası ne kadar koruyabilir ve insan kafasına duba koyar mı? Koymaz tabii ki de. Ve evet, patladı hepsi kirazla. Buradan karlı çıkan ben oldum arkadaşlar, gördünüz mü?
Bu arada arkadaşlar bu kanal yeni sayılır arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar mutlaka bu videoya like atıp kanalıma abone olan, konuşamadım işte, olmalarını isterim arkadaşlar. Yani kanalıma yeni geliyorsanız mutlaka bildirimleri açıp abone olun arkadaşlar. Şu videoyu da likelayın arkadaşlar. Like'larınıza destek ekleyin arkadaşlar. Eğer bu video fazla görüntülenme alırsa kanala daha fazla devam edeceğim arkadaşlar. Ve diğer ne içerik video çekelim onu da yorumlara yazabilirsiniz. Mesela Clash Royale isteyeniniz çok var ama Clash Royale'de çok da iyi değilim. Ama sizin için çekerim arkadaşlar. Yani Clash Royale'de o sorun değil de. Yani artık biraz daha iyi olduğum videoları çekmek isterim açıkçası. Bir de arkadaşlar size üzücü bir haberim daha var. Onu da zombi bak cevizimi yiyor ya. Öldü gitti valla. Ne diyorduk arkadaşlar? Bilmeyenleriniz biraz, bilenleriniz daha doğrusu biraz üzülebilir. Arkadaşlar bilmeyenler için de söylemiş olayım. Benim eskiden bir XX Ayaz Edist kanalım vardı. Onu da isterseniz XX Ayaz Edist kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Orada da güzel içerikler paylaşıyordum arkadaşlar. Ama kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar o kanalı. O kanal kapandı ama içindeki içerikler silinmedi. İstiyorsanız o kanalda abone olabilirsiniz ve abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Ama şöyle bir çözüm buldum arkadaşlar ben. Bu kanala bir de şeye video atacağım arkadaşlar, elimden geldiğince Ayaz Luna'ya atacağım. Ayaz Luna da benim YouTube'daki ilk kanalım. 2 yıl önceden falan YouTube'da paylaştığım bir kanal. Ona da abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Zaten o kanalda da hedef 100 abone arkadaşlar. 100 abone olmamız için basmayanlar lütfen abone ol butonuna da bassınlar arkadaşlar. Ve bu kanalda da arkadaşlar aynı şekilde Ayaz Luna'da olduğu gibi arkadaşlar çok güzel like ve abone desteği bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Şöyle şu kanalı patlatırsak sevinirim açıkçası. Evet, şimdi oyuna odaklanabiliriz. Eyvah. Arkadaşlar en sevmediğim kısmı da bu işte arkadaşlar. Baksanıza daha cevizin şey olmasına, yani süresinin olmasına, oho daha ne kadar yani arkadaşlar.
Vallahi bizi kurtarmıyor bu arada bunlar. Arkadaşlar kocaman cevizi yiyorlar ya. Taş getirsek arkadaşlar büyük ihtimalle onu da yiyecekler. Baksanıza ne hale getirdiler cevizi. Cevizi sağından, tam üstünden, bundan solundan, her tarafından ısırmışlar. Arkadaşlar kabuğu çok sert. Evet. Ama az kaldı artık. Gelin bakalım buraya. Patla. Kül oldu. Ve kafası düştü. Evet. Geliyor. Son dalgaya geldik. Bakalım. Zombiler geliyor. Ama gelseniz ne yazar yani. Benim bitkilerim kesinlikle daha güçlü. O yüzden hepiniz gidin. Haydi. Zombi gider misin oradan? Evet, öldürdük. Evet arkadaşlar, kürek kazandık bir adet. Tamam arkadaşlar, bayağı bir oynadık arkadaşlar. Şu son onu da oynayalım ve burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu küreğin ne işe yaradığını da göstereyim. Bakın böyle bir adam var, böyle kafasına tava koymuş. Böyle gıbır gıbır konuşuyor. Bu seviyede arkadaşlar bowling oynuyoruz arkadaşlar. Demin hani şu zombilerin yemesi zor olduğu ceviz var ya. Evet, öyle aa diye konuşuyor arkadaşlar bu adamımız. Bakın şimdi şu kırmızı çizgiden bakın basıyorum ama olmuyor. Çizgiyi geçmemen lazım diyor. Sesler yalnız efsane. Bakın tek hamlede deviriyoruz. Labut zombiler oldu. Hadi işte labutu da deviriyoruz. En sağdaki labut da gidiyor. Gol. Hadi. Bu labut da gitti. Bunu da öldürdüm. Öldüremedik. Patlatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızı olanın da böyle bir özelliği var. Kırmızı olan da patlatıyor arkadaşlar kırmızı ceviz. Şöyle.
Oho, ikili. Evet. Al. İki kişi birden. Hadi. Gelin buraya. İki kişiye birden gene. Patlayın hadi. Dört kişi birden. İşte böyle patlattık dört kişiyi. Hadi patlayın. Oho. 7 tane kişi birden. Hadi. Hadi kazanıyoruz. Az kaldı. Evet. İki kişi. Of, gene iki kişi. 5 kişi. Hadi. Bunlar bayağı acayip hoşuma gitti arkadaşlar yalnız ha. Şaka bir yana. Evet. Evet. Evet, yendik ve yeni bitkimizi de aldık arkadaşlar bu sayede. Evet. Evet arkadaşlar, bu sayede kazandık. Yeni bitkimizi de aldık. Bir sonraki videoda arkadaşlar 6. seviyeden devam ederiz. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Patakito Patakito zombi yendik arkadaşlar bugün. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.